Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz sizsiniz sevgili canlar. Hep o o diyoruz ya, bugün de siz diyelim. Bakalım siz bu süreçte nasıl davranmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz, uyarılar nelerdir, bunlara bakacağımız bir açılım olacak sevgili canlarım. Bay bayan olmanız hiç fark etmez. O yüzden beni dinlerken ona göre kendinize yorumlayarak dinleyebilirsiniz sevgili canlarım. Bildiğiniz üzere de ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla de, beni destekleyip alma verme dengesini koruyan sevgili canlarım için niyetlenilmiştir. Tabii ki kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak hayatınıza tekrar dönüşüp gelsinler. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Ha, niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir sevgili canlarım. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin dilerim Rabbimden en yüksek hayrına olsun canlarım. Evet, bakalım siz bu süreçte nelere dikkat etmelisiniz? Hangi enerjilerdesiniz? Bunlara bakacağımız açılımımızı yapacağım şimdi. Ve lütfen iyi dinleyin ve lütfen birazcık olsun böyle küpe olsun kulağınıza, bir köşede dursun. Önünüze çıktığı zaman birazcık size rehberlik etsin sevgili canlarım. Hadi bakalım siz bu süreçte nelere dikkat etmelisiniz? Nasıl davranmalısınız? İlişkinizde, genel hayatınızda hepsine yorumlayabilirsiniz sevgili canlar. Biraz da biz demeyi öğrenelim değil mi? Hep o, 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 o olmaz. Harika. Ama şu olmasaydı süper olurdu. Sizler çok güzel ruhlarsınız. Gerçekten çok seviyorum hepinizi. Çok güzel yorumlarınız var. Hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili canlarım. Hadi bakalım biraz da buradan alalım. Sonra tarot kartlarımızdan, sonra da mesajlarımızı alalım bakalım. Siz bu süreçte nelere dikkat etmelisiniz? Nasıl davranmalısınız? Hep beraber görelim. Haydi bakalım. Hmm. Ah canlarım benim, nasıl bir enerjiniz var gerçekten. <laughs> Birazcık böyle bir etkiledi beni. <clears throat> Ama ben inanıyorum sizler çok güzel ve çok güçlü ruhlarsınız. Bunun da üstesinden geleceğinize e, inancım sonsuz. Çünkü bay olun, bayan olun. Bir insan isterse yapamayacağı hiçbir şey yok. Çünkü o Rabbim hepimizi kusursuz yaratmış ve kendinden yaratmış. Hepimizin ayrı ayrı özellikleri var. O yüzden lütfen ona inanmak, ona sığınmak en güzel rehberliktir aslında. Ben burada sadece belki bunları duymanız gerekiyordu. Ben bir aracıyım, bir vesileyim belki. Ona göre dinleyin, olur mu sevgili canlarım? Aa, çok ilginç. Tabii yani. Yani hiç şaşırmadım. <laughs> Sizin enerjinizi gerçekten çok seviyorum. Hadi inşallah yetiştireceğim. Hop, biri geldi. <laughs> Ne konuşmak istiyorsunuz sevgili canlarım? Bunlar sizin mesajlarınız olacak. Lütfen dikkatle bu mesajları özellikle ben çok önemsiyorum. Yolunuzda birazcık size rehberlik edeceğini düşünüyorum. İnşallah güzel mesajlar alırız. Onları kapalı aldım. En son onları alacağız. Evet sevgili canlarım, şöyle gözlüğümü de takayım. Tabii sizler bu kart sürecini atlayabiliyorsunuz. İzlemek zorunda değilsiniz. Şimdi sevindirici bir başarıyla geliyorsunuz sevgili canlarım. Bilinçaltınızda kendinize koyduğunuz bir hedefiniz var, bir amacınız var. Bu iş olur, aşk olur, aile olur. Nereye yorumlarsanız bunu kazanmak istiyorum, bu sefer başarmak istiyorum dediğiniz bir bilinçaltına sahipsiniz. Aynı zamanda da kıtlık bilinciyle geliyorsunuz. Bakın canlar, hiçbir zaman bu duyguyu lütfen barındırmayın. Aslında çok şey yapabilirsiniz. Buradan akan su, eli kolu bağlı olmayan bu adam kurban zihniyeti taşımak, yani mağdurum da mağdurum moduna sakın ola girmeyin. Sizler çok güçlü ruhlarsınız. Ve lütfen kendinizi motive etmeye çalışın, dinlenmeye çalışın. Ee, yüksek benliğinizle geliyorsunuz. Kalp hanenizde gerçekten çok güzel, çok saf ve çok temiz ruhlarsınız. Lütfen özellikle ve özellikle rica ediyorum. Önce ben deyin, olur mu? Burada kurban zihniyeti çalıştırmanız birazcık beni üzdü işin açıkçası. Bakın, mutlu tesadüflerle geliyor. Her an her şeyle karşılaşabilirsiniz. Önünüze çok güzel fırsatlar çıkabilir ya da hiç ummadığınız biriyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Daha yüksek güç inançtır. Ee, ona inanıp ona sığınmanız gerekiyor ki kehanet kartlarımda bir yol ayrımı yaşayabilirsiniz. İlişkinizde, ailenizde, işinizde, gücünüzde bir yol ayrımına girebilirsiniz. Bu yol ayrımı sizi belki çok farklı ve güzel yerlere götürecek olabilir.
Yetimle geliyor. Çocukluk anıları olan, biraz çocukluğunda yaşamış olduğu sorunları ön planda tutuyor olabilirsiniz. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Hiç kimse yoksa Yaradanınız yanınızda, unutmayın. Bakın, yenilenme ölüm kartıdır. Artık kötü olan her şey sona erdiğinden bahseder bize. Yeni ve güzel başlangıçlar, karanlık günlerin sona erdiğini. Tabii siz burada bu kurban zihniyetinden bir çıkmanız gerekiyor. Ben demeniz gerekiyor. Kadersel bir süreçtir. Kader çarkıyla beraber şans ve ilerleme dönemi, yeni bir dönemin sizin için başlayacağını söyleyebilirim inşallah. Ve büyücü kartı. Büyücü kartında ne vardır? Güç kazanma vardır. Ve artık o tezahür eden durumların sizin lehinize döndüğünü söyleyebilirim. Birçok şeye hazırlıklı olun. Her an her şey ve mucizeler sizinle olsun inşallah. Mucizelerden bahseder. Burada bir tılsım kralı enerjisi var ya da tılsım kraliçesi. Parasal ve mantıksal konular sizin için daha bir gündemdedir. Lütfen öyle de davranın. İşte o zaman bütün döngüyü değiştirip dönüştürebilirsiniz. Bu aklınızdaki kişi size sağlıklı ve istikrarlı bir adımla gelecek olabilir. Çünkü sizin olmadığınız yerde onun ilerleme şansı yok. Yıldız kartı bize e, doyumlardan, inançlardan ve kişilerin hayatında olduğu zaman şanstan bahseder. İş, kariyer, meslek anlamında da büyük bir başarıdan bahseder ki bu hayatınızdaki ve aklınızdaki kişi, eğer siz bu tür süreçte şu ilk baştaki döngü içerisinde kendinizden bu kurban zihniyetini çıkarırsanız çok farklı konularda değişip dönüşebilir. Çünkü onun hayatında kaoslar var. Siz bu noktada bu kaoslara dahil olmamaya çalışın. Sizi bunun içine çekmeye çalışacak olabilir. En güzeli de tam da burada. İşte değnek altılısı. Eğer siz bu kurban zihniyetinden çıkıp bir şeyleri farklılaştırırsanız çok güzel bir dönem sizin için başlıyor. Bir teklifle gelebilir sizin bu duruşunuz. Çünkü sizin içerinizde bu güç var ve lütfen önce kendinize inanın. İşte bakın kupa ası geliyor ki güzel ilişkilerin, yeni mutlulukların başlangıcıdır. Burada bir de değnek kralı var. Yeni bir enerji isteyeniniz varsa, hani hayatıma yeni biri gelsin diyorsa geliyor da olabilir. Evet, mesajlarınız neymiş? Ne ektiysen onu biçeceksin diyor. Evet, bu hayatta ne yaptıysanız, iyilik yaptıysanız iyilik bulacaksınız, kötülük yaptıysanız kötülük bulacaksınız. Ötesi berisi yok. Bazen çok istediğin bir şey senin için iyi olmayabilir. Evet, ne diyorum ben, bir şey olmuyorsa daha iyisi olacağı içindir, sizin hayrınızadır sevgili canlarım. Kalbinin sesini dinlemek seni doğru yöne götürecektir. Hislerinize güvenin ve kalbinizin sesini dinleyin sevgili canlarım. Bulunduğun yolu değiştirmek için hala zamanın var. Hiçbir zaman geç değil. Evet, bu durum sana hizmet etmiyorsa bu durumdan çıkmanız gerekiyor. Yani kurban zihniyetini kenara koyun. Sistem sizin lehinize işliyor. Ve aklınızdaki kişi de sizin bu duruş ve tavrınızdan etkilenip farklı bir rota çizebilir sevgili canlarım. Bence enerjiler çok güzel. Ben yüzden sadece o kurban zihniyetine takıldım kaldım. Hiçbir zaman çaresiz değilsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Lütfen akışta kalın. Ona inanın, inanın ki her şey sizinle olsun. Güzellikler sizinle olsun. Size versin inşallah diyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.